Program niyeyse çalışmıyor ya. Ee, şimdi bizim bu tespit ettiğimiz e, böcek e, Xylopertha Reflexicauda dediğim e, e, türünde e, isminde bir tür. E, Bostrichidae familyasından. E, bu türümüzü Diyarbakır ili e, Eğil ilçesinde e, incir ağaçlarından tespit ettik. E, Coleoptera takımının Bostrichidae familyasından olan bir tür. E, odun dokusu içerisinde zarar yapıyor. Daha önce fıstıkta, e, dutta, e, dünya genelinde e, zararı tespit edilmiş ama incirdeki zararını ilk defa biz tespit ettik. E, zarar yaptığı delikler, çıkış delikleri. Biz bu çıkış deliklerinin özellikle e, ölçülerini aldık. E, bu türün incir odun dokusunda yapmış olduğu zararı görüyorsunuz. Bostrichidae familyası türleri genellikle odun dokusunda zarar yaparlar. Bakın burada e, beslenme artıkları, e, yani bir toz şeklinde, powder, e, yani bir toz haline gelmiş şeklinde beslenirler. E, böceğin e, çıkış deliklerini görüyorsunuz, galerilerini görüyorsunuz. E, özellikle odun dokusunda e, e, çok fazla popülasyon oluşturduğunu tespit ettik. E, Xylopertha Reflexicauda türü, türümüz e, Türkiye için yeni kayıt bir e, tür. Aynı zamanda dünya incir faunası için de yeni tespit edilen bir tür. İncirde daha önce zarar yaptığı ile ilgili bir kayıt yok. Daha önce e, İran, Irak, e, Yunanistan ve İsrail'de e, tür tespit edilmiş. E, dut e, ve Antep fıstığı e, ağaçlarında e, türün zararlı olduğu daha önceki çalışmalarla ortaya konulmuş. beş yıllık bir çalışma bu. Çek Cumhuriyeti'nden Jiri Hava ismindeki bir entomolog araştırmacıyla bu çalışmayı yürüttük. İnşallah ileri vadede bu türün zarar durumu ile ilgili daha detaylı bilgilere ulaşabileceğiz. Bu iki bin yirmi bir yılı itibariyle de Amerika'nın ünlü dergisi olan Entomologic News dergisinde de yayınımız yayınlanacak. Ülkemiz için hayırlı olsun.